Selam dostlar, bugün sizlerle Tablet Reis ucubesi hakkında konuşacağız. Bu ucube çok büyük bir ucube. Gerçekten hani sosyal medyada görünce böyle titremeye falan başlıyorum. Böyle sinir katsayım çıkıyor, tansiyonum falan çıkıyor yani o derece. Bu videoyu editlerken bile elim ayağım titriyor yani hani bilgi toplamak için falan. Bu kadar boş bir insan olamaz. Bu kadar böyle bir yaramaz mı bir insan yani? Bir insan hiçbir kemiğe yaramaz ya. Milleti kandırıyor falan böyle. Garip Testo Taylan yine yapıyor şovunu. Gidiyor salak saçma şeyler yapıyor. Salak saçma videolar çekmiş. Gene bununla da çekmiş. Tabii eksik kalmamış. Bununla da çekmiş. Her de var, bununla da çekmiş. Şimdi bu ucube Testo Taylan'ın videosunda 9-10 ay önce falan bir videosu vardı Testo Taylan'ın bu ucubeyle. Bu ucube orada fakirlik dramı, açlık dramı yapıyor böyle, hani halasının yanında kalıyor, yok. Böyle muhtaç ama, anladın mı? Her şeye muhtaç böyle. Ondan sonra bir bakıyorsun TikTok'una bilmem ne marka marka tişörtler, marka marka mont. Etkileşim azalıyor. Bu sefer de gay oluyor herhalde amına. Tövbe estağfurullah. Ondan sonra Testo Taylan'dan gelen paralarla millet buna acıdı. Ekmeğe muhtaç falan sandı. Bunu gitti. Halkın kendisi ekmeğe muhtaçken gidip buna para attılar. O da ayrı bir salaklık amına koyayım. Hani bizim halkımız çok duygusal olabilir ama böyle insanlar da bu duyguyu böyle çok rahatlıkla sömürüyor. Anladın mı? Sonra o gelen paralarla gitti dövme yaptırdı. Yani yarrağıma benziyor amına koyayım. Bir sike benzemiyor. Bir sik. Şimdi de gay olmuş herhalde, hani onun primini kasmaya çalışıyor. Instagram'da 64.000 takipçisi var amına koyayım. Vallahi billahi bu millet ben anlamıyorum. Siktiğin salağı böyle bu 3 IQ'lu amip böyle hani eksi 3 IQ'nun da altında bir IQ derecesi var bunun. Bu bile bu kadar şey yapıyorsa bu sosyal medyada ünlü olmak için çok kolay ece. Yani bunu anladım ben burada. Hani bu çocuk hasbelkader keşfette meşfette karşısına çıkınca insanın böyle damarı tıkanıyor amına koyayım. Böyle krize giresin geliyor böyle. Ağzından köpükleri çıkıyor sinirden. O derece bir lavuk. Tam bir mal amına koyayım var ya. Akşama kadar, sabaha kadar böyle günlerce aylarca sövsem içim soğumaz biliyor musun? Bir de bu yarram Malatyalı amına koyayım. Ki Malatya dediğimiz yerden böyle biri nasıl çıktı amına koyayım? Hiçbir şehrin böyle %100 insanları kalitelidir diyemeyiz. Hani olur da bu kadar mı olur ya? Ya birader şu videolara bak ya. Ya ekrandaki videolara bak ya. Ya bu yaptığı hareketlere bak. Amına diyor orada videoda Testo Taylan'ın videosunda edebiyat yapıyor. Yok şöyle açız, şöyleyiz, böyleyiz, ölüyoruz, şöyle yerde kalıyoruz. Amına koyayım. TikTok'a bir giriyorsun gay oluyor, bir bilmem ne oluyor, bir estağfurullah. Ya siktir git tabletini aç, hıyarını yarrağını tövbe tövbe ya. Git siktir git tabletini aç ya. Vallahi billahi hani hasbelkader böyle insanlar, hani bazı insanlar böyledir. Hasbelkader Bir etkileşim gelirse o etkileşimi devam ettirmek için her şeyi yaparlar. Bunlar etkileşim köpeğiler. Her boku yerler ya, her boku yerler. Hani yarın öbür gün başka şeyler yapsa kimin garibine gidecek? Bu insanlar böyledir dostlar ve önemli olan bu insanlara prim vermemek. Yani bunu başarmalıyız her şeyden önce. Bu insanların hiçbir faydası yoktur. Bu insanların hiç kimseye hiçbir faydası yoktur ki kendilerine dahi bir faydası yoktur. Sadece böyle mal mal ucube ucube hareketler yaparak prim kasarlar, para kazanırlar ve böyle geçimini sağlarlar. Her şeyden önemlidir bunlar için prim. Bunlar rezil olmaktan da korkmaz, yüzleri de kızarmaz. Hareketlere baksana amına koyayım, sen erkeksin ya. Sen giydiğin şeye bak ya. Ya senin yarrağın var. Ne giyiyorsun amına koyayım sen ya? Vallahi deli. Bu video bana hiç iyi gelmeyecek. Gerçekten. Yani içimi dökerken cidden çok stres oldum, anladın mı? Hani kalp atışlarım hızlandı. O kadar kötü, o kadar kötü ya. Hani inanılmaz derecede kötü ya. Hani bu kadar da kötü olma ya. Neyse. Çok sansürlü iş var bu videoda. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.